Samistal yaylasının, Samistal yaylasının neden erimez karı, neden erimez karı? Ben sevdim ağlamadım, sevdim da ağlamadım. Böyle durdun ya hali, böyle durdun ya hali. Yüksek dağların karı, yüksek dağların karı, erimeden akar mı, erimeden akar mı? Ben yürekten yanmışım, yüreğimden yanmışım. Ateş beni yakar mı, ateş beni yakar mı? Çamlı hemşin deresi, Çamlı hemşin deresi, yine böyle akar mı, yine böyle akar mı? Akşamdan doğan aya, akşamdan doğan aya, nazlı yerde bakar mı, nazlı yerde bakar mı? Akşamdan doğan aya, akşamdan doğan aya, nazlı yerde bakar mı, nazlı yerde bakar mı?